Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mami. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Shelly söyle bakayım, ne oynuyoruz?
Oyun.
Komik şey seni. Bugün sizlerle birlikte Shelly söyle bakalım bugün sizle ne yapacağız?
Bilmiyorum, ne yapacağız?
Şöyle ki ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ben oyuna yeni başladım, tamam mı? Ben oyuna yeni başladığım için ne, ne yapılır oyunda bilmiyorum. O yüzden bugün kasa açacağız, tamam mı? Birkaç oyun oynayacağız. Sonra olaysız da alacağız. Şimdi arkadaşlar bu benim ilk videom. Bana destek olmayı unutmayın. Arkadaşlar aşağıdaki abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım Shelly? Söyle bakalım biz bugün ne yapacaktık? Ben az önce söyledim ama şimdi unuttum. Ne yapacaktık biz?
Ee, dinlemedim ki.
Arkadaşlar ben burada kime konuşuyorum ki? Shelly bile beni dinlemiyor. O zaman dur düşünüyorum, ne yapacaktık, ne yapacaktık, ne yapacaktık? Kasa açacaktık. Evet. Yeni başladığım için oyunda pek fazla bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Siz bana oyunu öğretirseniz yorum kısmında hangi karakteri ne yaptığını söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hiç açmadım bunları. Buraya kadar açmadım. Bakayım. Şuraya kadar açmamışım. Brawl Pass var. Bunun da şuraya kadarını açmadım. Hadi şimdi açalım. Bakalım neler çıkacak. İlk önce buradan başlıyorum. Hop. Açıl. Altın. Tamam. Tamam. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey. Ne bu? Hangi? Nita. Nita. Tamam, bu kalsın. Bu, bu ne? Buradan ne çıkacak? Ne? Ha, altın. Nita. Shelly. Başka? Başka bir şey yok arkadaşlar. Hep hep bize kötü şeyler veriyor bu oyun. Ben bu ben bu oyunu pek sevmedim arkadaşlar. Hep kötü şeyler bize bize. Diyorum hop. Hop gene altın verdi. Hop Shelly verdi. Hop Nita verdi. Ya, ama gene iyi değil. Colt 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 iyi diye biliyorum arkadaşlar. Colt iyi mi? Eğer iyiyse yorumlarda belirtin. Ben Colt oynayayım. Ben Colt'u bilmiyorum çünkü. Bu ne? Jeton katlayıcı. Hmm, tamam. De Brawl Pass'taki şeyleri açalım. Kutuları açalım. Bakalım buradan ne çıkacak. Hazır mıyız? Tamam, şimdi ben açıyorum. Büyük kutu bu. Bakalım. Dokun mu? Dokunuyorum. Dokundum. Altın çıktı. Güç puanı çıktı. Güç puanı. Ya arkadaşlar. Bakayım, Rosa. Rosa çıktı. Ağır siklet. Hiçbir işime yaramaz arkadaşlar. <laughs> Yandık. Hop gene şey, gene tamam bu gene bu ama gene, gene hı. Neyse tamam, on tane de elmasımızı alalım arkadaşlar, yolumuza bakalım. Hop bundan ne çıkacak? Altın çıktı. Güç puanı çıktı. Tekrardan Rosa çıktı. Ama Nita çıktı bir de. Oy, bir de bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Ne olduğunu bilmiyorum ama güzelmiş. <laughs> Ee, oyunu biraz öğrenmem gerekiyor. O yüzden oyunu öğreneyim. Ondan sonra alacağım bu Brawl Pass'i falan. Ondan sonra sizlerle beraber daha güzel işler yapacağız. Ben burada Shelly'yi seviyorum ve Shelly'yi yükselteceğim. Oynadım azıcık Shelly ile, çok hoşuma gitti. O yüzden yükselteceğim bunu. Yükselt. Tamam, yükselttim. Nita, Nita'yı yükseltmeyeceğim. Oynamayacağım. Bunu oynamayacağım. Bak bunlar rütbe sekiz olmuşum. Bir el elmas kapmaca girelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi nasıl olacak? Gelin lan karşıma yiyorsa. Adam mısınız lan siz? Çıkın lan karşıma. Bakalım kimler gelecek karşımıza.
Ha. Tamam. Gidiyorum. Gidiyorum. Vur abim. Vur oğlum. Vur oğlum, acıma. Abi bize çok vuruyorlar ama bunlar. Vur. Vur lan. Ha, canı çok az. Canı çok az. Ölmek istemem. Ölmek istemem. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar dualarla hayattayım. Dualarla hayattayım. Birazdan yenileceğim. Hop sen öl bakayım. Gördünüz arkadaşlar nasıl çaldım ama. Şurada biri var. Arkadaşlar ya gidin. Bunlar arkadaşlar çok vuruyorlar. Bizim takımdakiler ne yapıyor bilmiyorum ama karşı taraf çok vuruyor. Şuna bak, hepsi birden vuruyor. Yuh. Yuh. Kaç. Ultiyi boştan yere attım arkadaşlar. Oyunu oyunu öğrenmem lazım cidden. Bunlar bizi alacak ya. Of, takıma bak. Aa, hayır. Canım çok az. Canım çok az. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmedim. Ölmedim, ayaktayım. Yıkılmadım. Vur. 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 Ulti at. Vur. Ee, kaç. Kaç. Tamam yeter. Yeter kaç. Gir tekrar. Tekrar gir. Tekrar. Tekrar. Ya, ya karşı takım çok güçlü ya. Vur bakayım. Vur bakayım oğlum. Vur bakayım. Bende de var. Aa. Ya ama birisi kaçıyor ya. Uf. Kaçtığı için şey yapamayacağız şimdi. Gel de onu bul. Ya of arkadaşlar hiçbir şey yapamadık ya bu el. Karşı takım çok iyi oynadı. Bizim takımdakiler de hiç şey yapmadı. Adam alamadı. O yüzden alamadık. Şimdi arkadaşlar tekrar oynayalım bakalım ne olacak. Tekrar tekrar. Tamam, az önce kaybetmiş olabiliriz. Şimdi şimdi kazanacağız. Ben inanıyorum. Şimdi kazanacağız. üç tane Shelly var takımda. Hep uzaktan pıt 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 vurup, vurup alacağız adamları. Hadi bakalım. Hadi. Bizim elemanlar tabii mermilerini boş yere harcamaz olmaz. Aldım aldım elmas aldım aldım, köşeye sıkıştım. Dokunmayın lan adamıma. Gördünüz arkadaşlar nasıl korudum ama ölmüş. Olur. Olur öyle şeyler arada. Sonra uzaktan uzaktan böyle sıkayım birkaç tane. Bunlar göz korkutma aşamaları. Aa, hayır hayır. Her yere şey atıyor. Arkadaşlar. Her tarafa içki atıyor. Zehirli içki. Ne bu? Bak bak üstüme nasıl geliyor, bak bak bak. Sapık. Ah. Al bende de var. Ah. Dağılın lan. Ah, ultim boşa gitti. Ultim boşa gitti.
Tamam, güzel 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 güzel. Biraz can yenileyim, biraz can yenileyim şurada. Adama şey yaptım. Odaklandım, o yüzden konuşamadım orada. Devam devam. Tamam, o da bizde. Güzel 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 oynuyoruz. Devam. Şurada biri var. Ulti attım direkt. Vur. Helal. Tamam, güzel. Şurada bizim adam can çekişiyor. Bizim adam çek. Ölme. Öldü. Ya of. Bizim arkadaş öldü. Vur vur vur. Geri gidin lan. Hü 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 hü. Kaç kaç kaç. Ölme sakın, ölme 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 ölme. Kaç. Ya of, öldü. Vur vur. Vur. Hah, güzel. Sen de git. Tamam. Oh, oyun bende. on üç tane elmas var üstünde arkadaşlar. Ben saklanacağım, köşede bekleyeceğim. Kaç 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 kaç. Kaçtım. <laughs> Hadi gelsenize ha. Yemiyor mu lan? Gelseniz oğlum. Gelsenize ha. Delikanlısınız ya. Gelin oğlum, hayırdır? <laughs> Arkadaşlar bu oyun böyle oynanır işte. Karşı takım oynamayı bilmediği için biz aldık. Nasıl aldık ama işte ya. Şaka yapıyorum bu arada. Karşı takım da güzel oynadı ama biz onlardan daha güzel oynadık. O yüzden aldık. Tamam. Şimdi bakalım ne olacak. Şimdi. Aa dur bir dakika. Yeni, yeni mod gelmiş arkadaşlar. Bu moddan ne olduğunu bilmiyorum ama bakacağım. Mesela bu ne? Yalnız yıldız. Neymiş bakalım bu yalnız yıldız. Hadi bakalım. on kişi on tane eleman varmış. Bakalım ne yapacağız. Her savaşçı kendi başınaymış. Tamam. Gidiyorum. Kimse yok önümde. O beni yer mi? Şunun içinde. Aha şu. Ne? Oha çok vuruyor. Bin, bin vurdu bana, bin. Yuh. Arkadaşlar çok vurdu bana. Ben çarları bilmediğim şey, karakterleri bilmediğim için arkadaşlar adamlar bana çok... Ha şurada falan bedava bedava. Oha. Yuh git git sapık git. Aşağıda biri var. Aa, of. Canım çok azdı. Bir tane vurdu, öldüm ya. Böyle şey mi olur arkadaşlar ya? Neredeler? Aha gördüm. Ama Allah Allah. Çok vuruyor bu. Gel buraya. Ya bak. Allah Allah. Adamla bir olup şunu alabiliriz.
Hii, eleman şey attı. Kase. Aha aldım, onu da aldım. Onu da alacağım. Onu da alacağım. Onu da alacağım. Onu da alacağım. Bir tane. Helal. İşte bu. İşte bu. Ya adam olun oğlum. Siz kimsiniz lan? Aha. Hop. Ya bu iş bu kadar kolay arkadaşlar işte. Süresi var mı? Ha, süre varmış. Süre varmış. Tam süre boyunca sessiz sakin oynamam gerekiyor. Tamam. Tamam. Sakinim. Kimse yok. Kimse yok. Buraya gelen alırım. Kimse gelmiyor. O yüzden ben gideceğim. Hop. Arkadaşlar o ben kazanıyorum şu an. Birinciyim. Birinciyim. on saniye. Hadi on saniye. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Kimse yok. Bak kimse yok. beş. Bak birinci sıradayım. Aha şurada biri var. Tamam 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 tamam. Oh birinci benim arkadaşlar. İşte bu kadar. Oyunu ilk defa oynamama rağmen birinci oldum. İşte böyle oynanır bu oyun. Ya işte. Hop rütbe dokuz oldum. Çok olmuş gibi sevinmem gerekiyor mu bilmiyorum ama. Aha Brawl Pass'ten şey geldi. Bakayım ne gelmiş. Savaşçı kutusu. Bunu da açacağım. Bunu da açacağım. Açtım. Ne çıktı? Altın çıktı. Güç puanı çıktı. Rosa'dan Nita geldi. Hiçbir işime yaramıyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi bakayım bir de başka ne etkinlik varmış. Ee, taş taşkını. Bu ne? Tek. Bakalım bu sefer ne yapacağız? Her savaşçı kendi başına. Tamam. Şu, aa, şurada iki tane sandık var. Ama orada adam da var. Canı çok fazla onun. Ben ona vuruyorum, o şeye vuruyor. Tamam. Git lan. Çok vuruyor. Ya ama böyle beleşçilik olur mu ya? Ya of. Burası be beleşçilik ya. Adam geldi benim şeyime. Adam öldürdüm adama bir vurdu öldü. Sonra benim canım azdı, bana da vurdu, ben de öldüm. Olur mu böyle şey? Fazla fazla takılmayalım. Tamam devam böyle. Bakalım şimdi ne yapacağız. Şimdi koş. Aha, şunu, şunu alabilir miyim? Şu aşağıda bir var mıdır acaba? Hop bir tane daha vursam alırım. Ha. Hop aldım paket. Ne işime yarıyor bu paket acaba? Şurada da bir tane daha paket var. Bunu da vur. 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 Bir tane daha vursam. Hah tamam. Bir tane daha paket aldım. Bedava. Güzel. Ne işime yarıyor bu paket benim? Güç şeyi, enerji bir şey bir şeyi. Anlamadım ama. Devam. Aha, aha. Savaş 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 savaş. Savaş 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 savaş. Bedava bedava. Cana bak. Oha ya çok hızlı can yeniliyor.
Bu ne? Arkadaşlar bu oyun beni çok üzüyor arkadaşlar. Ben mi, ben mi çok kötü oynuyorum anlamadım ki. Hadi oyuncu bulsun da oyun oynayalım hadi. Hadi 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 hadi. Bak girip girip çıkıyorlar, girip girip çıkıyorlar. Girin artık. Ben onlara on on vuruyorum, adamlar bana bir vuruyor, ölüyorum. Olmaz böyle ya. Aa, şurada sandık var. Bedava bedava bedava. Ah, adam var. Aa, bana geliyor o da. <laughs> İşte. İşte bu adam böyle alınır. Şunu da alayım. Tamam. Git lan. Hop, çapraz ateş aldık. Aa, çok vuruyor. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Ben aldım mı onu? Nasıl aldım onu? Hop, canımı yeniledim. Tamam. Tamam, kaç. İki kişi kaldı. Bir tanesi şurada. Oo ne? yirmi beş bin canlı şey çıktı. Golem çıktı. Ne o? Aha, can az, can az, can az, can az. Helal oğlum, vur. <laughs> Sanki şey bizdenmiş gibi. Hop. Pat. Arkadaşlar işte bu kadar, bu kadar kolay, tamam mı kazanmak? <laughs> Bu kadar can çekiştim. Aldım adam. Bundan sonra böyle oldu işte. Hop. Ver bakayım. Güzel. Güzel, tamam. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu ne işe yarıyor yıldız puanı? Özel ürünler alabilirmişim. Neymiş o özel ürünler bakayım. Yıldız puanlarıyla dükkandan özel ürünler alırsın diyor. onuncu rütbe ve üzerindeki her beş rütbeye ulaşan savaşçılar Kupa Ligi sana yıldız puan kazandır diyor. Arkadaşlar ben anlamadım bunu. Bilen birisi varsa yorumlarda bana anlatırsa çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi e, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar videodan sonra, yani videoyu kapattıktan sonra ben oyunu öğrenmeye gideceğim. Biraz daha oyun oynayacağım. Öğreneceğim oyunu. Ondan sonra geleceğim size. Şu an bilmiyorum oyunu pek. Oyunu ama ileride öğreneceğim. Oyunda çok yüksek yerlere geleceğime inanıyorum. Arkadaşlar ben hem oyunda hem de YouTube'da yeni olduğum için bana destek vermeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Başka ne diyeceğim? Shelly ne diyeceğim ben başka?
Ne bileyim ben ne diyeceğim.
Arkadaşlar Shelly bana trip atıyor ya. Oyundaki karakter bile bana trip atıyor. Bana yardımcı olmuyor kimse. Tamam, şimdi videoyu kapatacağım. Tamam, bu kadar yeter. Arkadaşlar Shelly bile bana trip atıyor. Ben çıkıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.